Alo Kamil. Şş.
Cengiz. Akşama Şule erken gelsin. Ercü babanın ahbabı gelecek. Özellikle seninkini istedi.
Vay. Eyvallah. Kim bu hatırı sayılı müşteri?
Söylesem tanıyacaksın sanki. Ayarsız Necmi.
Niye ayarsız diyorlar bu herife?
Ya sorguyu bırak. Uzatma, erken gel işte.
Tamam, tamam kapa. Kızım sana Cengiz'in ne dedi? İstanbul'u donunda sallayacaksın demedim mi? Bak daha ilk günden özel müşteri buldum ulan. Ah.
İstemiyorum.
Ne demek istemiyorum lan?
Bugün çalışmayacağım, işim var.
Ne işin var kızım senin? He? Ne altlar karıştırıyorsun lan? Daha dün bir bugün iki sen kimi tanıyorsun lan? Kime iş tutuyorsun?
Cengiz, lütfen. Öyle bir şey yok.
Nasıl bir şey lan? He? Nasıl bir şey yok? Konuşsana kızım.
Ya yeter! Yeter! Bırak beni ya! Aa, manyak!
Manyağım lan! Manyağım lan, daha yeni mi anladın? Ha? Yürü lan. Yürü. Sen ne yapıyorsan onu benim yanımda yapacaksın. Hadi bakalım. Sen benim yanımdan hele bir iki dakika ayrıl. Bak bakayım ben sana ne yapıyorum. Evet Şule Hanım. İstikamet neresi?
Pavyona.
Pavyona değil. Nereye gidiyoruz? Söyle.
Yani 40 yılın başı bir alışverişe çıkayım dedim. İki nefes alayım diye sokağa çıktım. Şule hep çalışsın. Pavyona gidiyoruz işte, tamam. Hazırlanmam lazım zaten akşam için.
Bak senin balataların yandı ama benim de bıçağım kemiğime dayandı vallahi ha. Senin ben giderine ayrı atarına ayrı başlarım.
Kostümlerimi almam lazım.
<laughs> Ne vereyim sana kuşum?
Canım.
Al.
Çok özledim seni. Niye gülmüyorsun kaç zamandır?
Oy, oy güzelim, o bak. Aferin sana.
Almayayım ben.
Ne o kız? Meyveyi mi beğenmedin, beni mi beğenmedin? Allah. Al bakalım.
Yüzün gülsün. Yakışır sana. Ne lan bu surat? Pavyonu kapattım. Bütün gece sirke mi satacaksın? Boğap nereye?
Ben de.
Boş ver canım ya sen onu. Zaten kaç gündür gelmiyorsun.
Geldik de hale bak.
Özledim ben seni.
Ne alt yemeye kalktın lan masada? Adam sap gibi bekliyor kızım.
Nefes almaya çıktım.
Ama ben başlarım senin bu nefes almalarına ha. İçeride hava yok mu lan? Yürü beni deli etme.
<laughs> Güzelim peynir verir misin? Öyle değil. Sen yedireceksin. Üzüm de verir misin? Taş gibisin taş. Senin buzun burada çözülmeyecek. Kalk bakayım oradan. Kalk. Müdür. Odaya kimse gelmesin. Biraz işim var.
Emrin olur abi.
Ne odası lan? Ne diyor oğlum bu?
Yavaş.
Ne yavaş lan?
Hadi yürü.
Ne?
Hadi yürü.
Nereye yürü?
Ya gel.
Ne oluyor ya?
Söylediğimi dinle kadın. Gel. Yürü.
Allah Allah ya bıraksana beni.
Yürü be kadın.
Yürümeyeceğim diyorum ya sana.
Yürü.
Ne demek yürü? Sen kimsin be?
Ne yaptın lan sen? Atın lan bu karıyı!
Lan sen kime atıyorsun lan? He?
İmzalayın şunları. Atın nezarete.
Ya verdik ya ifademizi. Salın işte, kaçmayacağız ya.
Hadi konuşma, kalk.
Birader ne zaman çıkarız biz?
Vallahi bu gece buradasınız, orası kesin. Savcı ne zaman çağırırsa.
Hay ya.
Anne. Sen ne yaptın da benim kızım seni sevdi? Sen ne yaptın da senin burada adın yazdı?
Bakın ben yakından tanımıyorum. Kısa süreliğine girmiştim derslere. Vekil öğretmenim ben.
Ah. Hiç tanımıyormuş. Tanımıyormuş. Ben göstereceğim sana hiç tanımamayı.
Dünün simidi. İdare edeceksin artık.
İstemiyorum. Telefon açmak istiyorum ben.
O öyle hemen olmuyor. Bekleyeceksin.
Ne demek bekleyeceksin? Benim hakkım yok mu telefon açmaya?
Bekleyeceksin dedim.
Bekleyeceğim!